Adolf Hitler liderliğindeki Nasyonel Sosyalist Alman İşçi Partisi, daha çok bilinen adıyla Nazi Partisi, Almanya'da iktidara geldiğinde ideolojilerini tüm Almanya'ya, hatta tüm dünyaya yaymak istiyordu. Parti yöneticileri ileride Nasyonel Sosyalizmi güçlendirmek için genç nesillere çok önem vermekteydi. Ama çocuklara ağır siyasi konular entegre etmek tabii ki zor olacaktı. Nazi Partisi de genç nesilleri eğlendirerek ideolojilerini temele yaymak için iyi bir organizasyon kurmaya karar verdiler. Hitler Gençliği adı verilen organizasyon ile genç nesiller hem iyi vakit geçirecek hem de yavaş yavaş ideolojiye sağlam şekilde bağlı bireyler olacaktı. İşte bu videomuzda Hitler Gençliği nasıl kuruldu, organizasyonda neler yapılıyordu, savaş sırasında ve sonrasında Hitler Gençliği bireyleri neler yaşadılar incelemeye çalışacağız. Hitler Gençliği'nin temeli izci gruplarına dayanmaktaydı. Nazi Partisi iktidara gelmeden önce yıllar boyu Alman aileleri çocuklarını izci kamplarına göndermeye başlamışlardı. Yine benzer şekilde Alman aileleri dini konuların, sportif faaliyetlerinin, bilimsel konuların öne çıkarıldığı gençlik gruplarına da çocuklarını yollamaktaydılar. Bu Alman aile geleneğinde çocukların sosyalleşmesi için oturmuş bir düzendi. Nazi Partisi de taraftar toplamak adına bin dokuz yüz yirmi iki yılında Jugendbund ismiyle kendi gençlik grubunu kurmuştu. Jugendbund aslında yakın zamanda incelediğimiz kahverengi gömleklerin gençlik örgütüydü ve Hitler Gençliği projesinin öncüsü olmuştu. Ancak daha önceden incelediğimiz Hitler'in iktidarı darbeyle ele geçirme girişimi olan Birahane darbesi sonrası kahverengi gömleklerin yasaklanmasıyla Jugendbund da kapatılmıştı. Ancak kapatma kararı sonrası organizasyon gizli şekilde faaliyetlerine devam etti ve bin dokuz yüz yirmi altı yılında ismi Alman İşçi Hitler Gençlik Birliği olarak değişti. bin dokuz yüz otuz yılına gelindiğinde organizasyon yirmi beş bin üyeye sahipti. Üyeler on dört ila on sekiz yaş arasında erkek çocuklardan oluşuyordu. Ayrıca yaşları on ila on dört arasında değişen gençler için de alt birim olarak Alman Gençleri ismiyle bir birimde oluşturuldu. Yine on on dört yaşındaki kızlar için Genç Kızlar Birliği, on dört on sekiz yaş arasındaki kızlar için de Alman Kızlar Birliği kuruldu. bin dokuz yüz otuz bir yılına gelindiğinde Hitler Gençliği'nin daha organizeli bir şekilde yönetilmesi için Hitler Baldur von Schirach'ı tüm gençlik programının başına atadı. bin dokuz yüz otuz üç yılının Ocak ayında Hitler iktidara geldiğinde üye sayısı yüz bine kadar çıkmıştı. bin dokuz yüz otuz dört yılının başında ise Hitler Gençliği yaklaşık olarak iki milyondan fazla üyeye sahipti. Adolf Hitler çoğu konuşmasında geleceğin çocuklarda olduğunu özellikle vurguluyordu. Nasyonel Sosyalist Alman İşçi Partisi'nin de günden güne güçlenmesiyle aileler de çocuklarının ideolojiye bağlı bir birey olarak yetişmeleri için çocuklarını Hitler Gençliği'ne göndermek için hiç düşünmüyorlardı. Hitler Gençliği'nin en önemli sloganlarından biri de uyumdu. Gençlik gruplarındaki çocukların hepsi aynı şarkıları söyler, aynı oyunları oynar, aynı eğitimleri alırlar, aynı üniformaları giyerlerdi. Ayrıca gençlik faaliyetlerinde devamlılık çok önemliydi ve disiplinsizliğe asla yer yoktu. Disiplinsizce tavır gösteren çocuklar organizasyondan uzaklaştırılıyordu ve sicillerine bu durum işleniyordu. Hitler de bu program ile oldukça ilgiliydi ve Hitler'in birçok mitinginde Hitler gençliğine yer verilmişti. Özellikle geçiş törenlerinde Hitler dikkatli gözler ile gençlik organizasyonunu takip ederdi. Hitler'in propaganda yönetmeni olarak anılan Leni Riefenstahl da Nazilerin ünlü propaganda filmi olan İradenin Zaferi filminde Hitler gençliğine özellikle yer vermişti. bin dokuz yüz otuz beş yılının Eylül ayında Hitler, Nürnberg'deki ünlü mitinglerinden birini de Hitler gençliği için düzenlemiş ve elli bin gençlik üyesine seslenmişti. Hitler gençliğine katılım ilk başlarda gönüllülük esasına göreydi. Ancak bin dokuz yüz otuz altı yılında tüm gençlik faaliyetleri yasaklandı ve Hitler gençliğine katılım zorunlu hale getirildi. Artık yaşları on ila on sekiz arasında olan tüm gençler Hitler gençliğinde eğitim alıyordu. Gençler hafta içi bir gün ve tüm hafta sonu bu faaliyetlere katılmak zorundaydı. Aktiviteler arasında izcilik, el sanatları, yakın dövüş eğitimleri, spor eğitimleri vardı. Ayrıca bazı özel yarışmalar da düzenleniyordu ve başarılı olanlar ödüllendiriliyordu. En önemli ödüllerden biri de üzerinde kan ve onur yazılı Hitler Gençliği hançeriydi. Bu bahsettiğimiz faaliyetler genel olarak erkekler için olanlardı. Ayrıca kızlar da ev hanımlığı, dikiş, çiftçilik, yemek pişirme, hemşirelik, jimnastik gibi eğitimler alıyordu. Hem kızlar hem de erkekler için de vücut kitle endeksleri mevcuttu. Özellikle kızlar Hitler Gençliği programından sonra daha önceden detaylandırdığımız Lebensborn programına geçmekteydiler. Tahmin edeceğiniz üzere tüm bu faaliyetlerin yanında Hitler Gençliği'ndeki çocuklar nasyonel sosyalizm ideolojinin temel eğitimini de almaktaydılar. Savaş dönemine gelindiğinde ise ideolojiye yönelik propaganda iyice artmaya başladı. Özellikle erkekler giderek Hitler'e fanatik şekilde bağlı bireyler haline gelmişti. on sekiz yaşını geçenler savaş öncesi kahverengi gömleklilere kaydırılıyor. Kahverengi gömleklilerin kapatılmasıyla da Schutzstaffel, daha çok bilinen ismiyle S S'e kaydırılıyorlardı. Özellikle S S'in askeri kanadı olan Waffen S S'in kurulması ile bu gençlerden Waffen S S'te görev alanlar oldukça fanatik hale gelmişlerdi. Waffen S S'ten çok korkulmasının nedeni de bu fanatiklik ile sınır tanımayan askerler olmalarıydı. Peki gençler açısından durum nasıldı? İlk başlarda Hitler Gençliği çocukların oyun oynayacakları, yeni arkadaşlar edinecekleri çok cazip bir zaman geçirme aktivitesi olarak görülüyordu. Ama diğer gençlik kollarının kapatılıp Hitler Gençliği'ne katılım mecbur tutulduğunda her çocuk mutlu değildi tabii ki. Nazi Partisi'ne karşıt olanların gizlice oluşturduğu gruplar da vardı. Bu gruplar genelde komünizm yandaşlarının gruplarıydı ve kız erkek ayrımı olmadan aynı aktiviteleri içeriyordu. Bu grupların en ünlülerinden biri de Edelweiss korsanlarıydı. Duvarlara Nazizm karşıtı yazılar yazıyorlar, hatta bazı zamanlar Hitler Gençliği üyelerine saldırıp faaliyetlerini sabote etmeye çalışıyorlardı. Leipzig Meuthen da direkt komünizm yanlısı direniş gruplarına bağlıydı. Tabii ki Hitler yönetimi bu faaliyetleri sonlandırmak için çaba harcıyordu ve karşıt görüşteki gençlik gruplarında olduğu tespit edilen kişiler ya toplama kamplarına gönderildiler ya da idam edildiler. Hitler gençliğinden S S ya da Waffen S S'e geçenler genel olarak gönüllülük esasına göre bu birime geçiyorlardı. Ama savaşta işler iyi gitmemeye başlayınca bin dokuz yüz kırk üç yılından itibaren Hitler gençliğindeki on yedi yaşını doldurmuş erkekler orduya alınmaya başlandı ve bu mecburiydi. Bir anda gelecek sizlerde diyen Hitler gençleri savaşın vahşetinin içine atmaya başlamıştı. Ama bu gençler yaşı ilerlemiş askerlere göre daha sadık ve korkusuzca savaşmaktaydılar. Bunda kendilerine sürekli empoze edilen propagandanın da oldukça etkisi vardı tabii ki. Waffen S S'teki on ikinci S S Panzer Tümeni de direkt Hitler gençliğinden gelen askerlerin oluşturduğu bir birlikti ve Adolf Hitler'in direkt emriyle kurulmuştu. on ikinci S S Panzer Tümeni fanatikliğiyle tanınıyordu ve ilk olarak Fransa'ya gönderildi. Arden Manastırı katliamı olarak bilinen yüz elli altı Kanadalı savaş esirinin öldürüldüğü olay on ikinci S S Panzer Tümeni'nin savaş suçlarından biri olarak görülmektedir. Ayrıca ele geçirilen Fransız direnişçilerin sorgusuz sualsiz infaz edilmesi yine on ikinci S S Panzer Tümeni'nin çok çekinilen bir birlik olmasını sağlamıştır. Yine daha önceden detaylandırdığımız Hitler'in son taarruzu olarak kabul edilen Boş Muharebesi ya da daha çok bilinen adıyla Ardenler Taarruzu'nda on ikinci S S Panzer Tümeni de yer almıştı. bin dokuz yüz kırk beş yılına gelindiğinde Hitler gençliğinden on beş yaşına kadar gençler askere alınmaya başlandı. Özellikle Halka Aydınlatma ve Propaganda Bakanı Joseph Goebbels'in ilan ettiği topyekün savaş çabaları kapsamında genç yaştaki çocuklar birliklere gönderildi. Emirleri sorgusuzca yerine getirmeye çalışan bu çocuklar da çoğu zaman çok zorlu intihar görevlerine gönderildi. Örnek vermek gerekirse birçok filmde gördüğünüz şekilde ellerine Panzerfaust verilmiş gençler düşman tanklarını imha etmeye çalıştılar. Hitler Berlin'deki Führerbunker ismi verilen sığınağına çekildiğinde en son video kayıtları Hitler gençliğinden gençlere madalya verirken çekilen görüntüleriydi. Bu topyekün savaş çabası hükümet tarafından iyi şekilde propaganda edilse de ilerleyen yıllarda ortaya çıkan belgelerde ailelerin çocukların savaşa gönderilmesinden oldukça rahatsız oldukları bir gerçek olarak gün yüzüne çıkmıştır. Son olarak savaş bittikten sonra Hitler Gençliği organizasyonuna neler oldu detaylandırarak videomuzu sonlandıralım. İkinci Dünya Savaşı sona erdiğinde galip devletler birçok videomuzda detaylandırdığımız üzere savaş suçlularının peşine düştüler. Zaten S S direkt olarak savaş suçlusu bir örgüt olarak ilan edilmişti. Hit, Almanya'da ise Hitler Gençliği ve Alman Genç Kızlar Birliği organizasyonları tamamen yasaklandı. Hitler Gençliği'ne katıldıkları bilinen ama savaş suçlarına karışmamış kişilere ise herhangi bir dava açılmadı. Ancak Hitler Gençliği'ne katılmış kişiler genel olarak toplama kamplarına götürüldü ve kampların yıkılmasında çalıştırıldı. Hatta kamplarda ölen insanların gömülmelerinde bizzat kullanıldılar. Böylece kendilerine aşılanan ideolojinin sakıncalı olduğunu görmeleri sağlanmaya çalışıldı. Yine müttefikler on sekiz yaşının altındaki gençlere okula devam zorunluluğu getirdi. Tabii ki Hitler yönetimi altındaki gördükleri derslerden çok farklı dersler okutulmaya başlandı. İkinci Dünya Savaşı'nı incelediğimiz bu tip tarih videolarına ilgi duyuyorsanız kanalıma abone olmayı, yeni videolardan haberdar olmak için bildirimleri açmayı, videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Yeni videolarda beraber olmak üzere. Hoşça kalın.